Bugün Apple Intelligence'ın getirdiği ve Dünya Geliştiriciler Konferansı'nda açıklanan yeni özellikleri sadece beş dakikada keşfedeceğiz. Apple'ın kişisel zekası Mac, iPad ve iPhone gibi pek çok farklı cihazda kullanıma açık olacak. Yazı araçları Apple Intelligence'ın inanılmaz gücüne harika bir örnek. Bir e-posta yazarken tonunu daha arkadaş canlısı, profesyonel veya kısa ve öz hale getirebilirsiniz. Proofread özelliğiyle dil bilgisi, kelime seçimi ve cümle yapısını mükemmel hale getirebilirsiniz. Ve eğer e-postanızı çok uzatmışsanız önemli noktaları öne çıkarmak için T L D R yani çok uzundu, okuyamadım özelliğini kullanarak özet ekleyebilirsiniz. Apple Intelligence, görüntüler konusunda da yaratıcı yenilikler getiriyor. Genmoji ile bir T-Rex'in sörf tahtasında olduğunu arkadaşlarınıza gösterebilirsiniz. Bu açıklamayı yazdığınız anda Apple zekası sizin için bunu üretebiliyor. Salatalık gözlü bir gülücük ya da D J olan bir sincap, hepsi mümkün. Fotoğraf kütüphanenizde kimlerin olduğunu bildiği için arkadaşınızı bir astronot olarak bile gösterebilirsiniz. Sıradaki özellik Image Playground. Apple'a göre harika görüntüler oluşturmak için bu teknoloji sadece saniyeler alır. Mesela bir kediyi şef olarak mı görmek istiyorsunuz? Sadece çatı katı ve diğer açıklayıcı kelimeleri yazın ve ortaya çıkan görüntüyü animasyon, eskiz veya illüstrasyon gibi istediğiniz stilde seçin. Apple Intelligence, fotoğraf kütüphanenizdeki kişileri de anladığı için onların doğum günleri için kişisel bir resim oluşturabilirsiniz. Ya da annenizi bir süper kahraman olarak gösterebilirsiniz. Image Wand, kaba bir çiziminizi mükemmel bir görüntüye dönüştürebilir. Bunun için Apple Pencil kullanarak bir bölgeyi çember içine alın, Image Wand analiz ederek sihirli bir şekilde işlemi tamamlayacaktır. Siri, Apple Intelligence ile daha da geliştirilmiş. Siri ile konuştuğunuzda ekranın kenarında zarif bir ışık görünecek ve Apple Intelligence'ın sizin için çalıştığını gösterecek. Doğal dil sayesinde Siri ile daha doğal bir şekilde konuşabilirsiniz. Kelimelerde takılsanız bile Siri ne demek istediğinizi anlayabiliyor.
Yarın sabah Muir Beach'te, yani Muir Woods'ta hava nasıl olacak?
Muir Woods Ulusal Anıtı yakınlarında sabah saatlerinde açık hava bekleniyor.
Siri, son konuşmalarınızı da hatırlar.
Orada yarın saat dokuzda bir yürüyüş etkinliği oluştur.
Yürüyüş on bir Haziran dokuz on bir saatleri arasında planlandı.
Apple yapay zekasının kişisel bağlamı, fotoğraflarınızdan, takvim etkinliklerinizden, mesajlarınızdan ve diğer uygulamalardan yararlanır. Annenizin size geleceğini varsayalım, sadece sormanız yeterli oluyor.
Siri, annemin uçuşu ne zaman inecek?
Siri, annenizin kim olduğunu bilir ve bir e-postadan uçuş detaylarını kontrol eder.
Akşam yemeği planımız neydi?
Siri, sizin ve annenizin ne planladığınızı bilir ve size o bilgiyi sunar. Siri'ye sesli komut vermek istemiyorsanız artık yazabilirsiniz. Ekranın altına çift tıklayarak hızlı ve sessizce Siri'ye yazılı istekte bulunabilirsiniz. Apple Intelligence, kişisel olduğu için bildirimleri size en önemli olanları en üstte olacak şekilde gösterir. Kişisel zeka ayrıca sizi kendi hafıza filminizin yıldızı yapabilir. Fotoğraf kütüphanenizde kimlerin olduğunu anladığı için fotoğraflara Leo'nun balık tutmayı öğrendiği bir film yapmasını söylerseniz, Leo, su, balık oltaları ve bu maceranın nasıl sonlandığını gösteren bir film ortaya çıkaracaktır. Apple, kullanımı kolay ve gizliliğin ön planda tutulduğu bir yapay zeka geliştiriyor. Bu amaçla Apple zekasının temel taşlarından biri aygıt üzerinde işleme yeteneği. Bu özellik kullanıcıların verilerini toplamadan kişisel zeka sunmayı taahhüt ediyor. Daha büyük modellere ihtiyaç duyduğunuzda bile cebinizdeki cihazlarınızla geliyor. Özel bulut işlemi, Apple zekasının hesaplama kapasitesini genişleterek ve ölçeklendirerek daha karmaşık talepleri karşılamak için daha büyük, sunucu tabanlı modelleri kullanacak. Tüm bunları yaparken ise kullanıcı gizliliğini koruyacak. Bir kullanıcı istekte bulunduğunda Apple zekası bu isteğin aygıtta işlenebilir olup olmadığını analiz edecek. Daha yüksek hesaplama kapasitesine ihtiyaç duyulursa özel bulut işlemi devreye girecek ve sadece ilgili verileri Apple sunucularına gönderecek. Bu veriler depolanmayacak veya Apple tarafından kullanılmayacak. Yalnızca kullanıcının isteklerini yerine getirmek için kullanılacak. İşte Dünya Geliştiriciler Konferansı'nda Apple Intelligence'ın günlük hayatınızı nasıl kolaylaştırabileceğine dair sunduğu örnekler kısaca bunlardı. Eğer bu içeriği yararlı bulduysanız beğenerek ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Apple'ın zekası hakkındaki fikirlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.